Umaykuş. Merhabalar.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün
Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
size dondurma yapıyoruz.
Evet, bugün Umay'la ve Mavi ile birlikte dondurma yapacağız. Dondurmalar için çok güzel şeyler aldık. Renkli renkli meyve suları, sütler, hüptirikler, bonibonlar ve puding. Bakalım Umay'la Mavi bize nasıl dondurmalar yapacak? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet, neyle başlayacaksınız bakalım?
Anne biz bence bunlardan başlayalım. Çünkü
Evet, çilekli hüptiriklerle başlıyoruz. Hadi bakalım açalım onları ve dondurma kabımızın içerisine koyalım. Dondurma kabımız ne kadar güzel Umay, bakar mısın? Bir arkadaşlarına gösterir misin onları?
bakın arkadaşlar, burada çok kelebeğimiz var.
Kelebekli, kaplumbağalı, maymun var.
Kaplumbağa, maymun, balıklı, köpek, köpek, balık mı?
Bir de köpek mi o? Evet. Dört tane dondurma yapacağız. Çok lezzetli olacak eminim ben.
Tamam.
Mavi, otur bakalım, hadi başlayalım. Hadi hüptirikleri açalım o zaman. Hadi Umay'cığım.
Çiçeklerimi anne buraya koyabilir miyim?
Evet. Evet, evet, evet. Hemen onun içine doldurabilirsiniz. Zaten bunu buzdolabına atacağız.
Ve arkadaşlar
Dondurucunun içerisine. Evet, sonra yine onun belki bir videosunu çekeriz. Olmuş dondurmaları yerken de arkadaşlar güzel bir video çekelim ama Mavi dur. Tutmalısın.
hı?
Daha bitmedi.
Bitmedi.
Bak daha bittiklerimiz bitmedi. Bu böyle dolu dolu olmak zorunda.
Evet,
Evet. İçine bonibon da mı atsak acaba, böyle renkli renkli, pembe pembe bonibon atabilirsin içine.
tamam, çünkü bu pembe bir dondurma olacak.
Evet.
Pembe pembe.
At bakalım.
Al bunu sana.
Evet. Pembe pembe şekerleri de içine attık.
Tamam.
Bence çok güzel oldu.
Şimdi anne son bir şey mi kaldı?
Aa, bir tane daha kalmış. Onu da açalım o zaman. Hemen ben yardım edeyim.
Yo yo, o yüzden yapıyoruz. Evet, biz dondurma yapacağız. Şimdi birazcık daha pembelerden koyalım çünkü pembe dondurmamız olacağı için. Ay yeşil koydum. Anne yanlışlıkla yeşil koydum.
Tadı güzel mi?
Ama yemeyelim dondurma.
Hadi bakalım, şimdi bunu kapatalım. Diğerlerine geçelim.
Arkadaşlar diğerlerine geçiyoruz.
Şimdi de bence mavi seçsin Umay.
Merve sen hangisini istiyorsun?
Mavi seçer misin?
Bunu seçtim.
Evet, muzlu süt seçti mavi. Muzlu sütü dökelim o zaman bir tanesinin içerisine. Hangisinin içine dökeceksin? Kaplumbağaya mı? Tamam, kelebeğin içerisine dökelim. Onu aç Umay'cığım, hadi bakalım.
Tamam, betimizi açacağız öyle dökeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi
Evet Umay.
arkadaşlar atıyoruz. Şimdi Yapacağım. Bir.
Kelebeğin içine dökelim.
Oo, dökülüyor.
Doldur, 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 doldur.
Dökülüyor arkadaşlar. Mavi çok çok. Arkadaşlar göremiyor.
Mavi gel otur bakalım, otur. Mavi çok heyecanlı. Değil mi?
Evet, biz dondurma yapıyoruz.
Sen dondurmayı yemek için heyecanlı mısın?
Mavi.
Mavi bunun içine hangi bonibonları atalım? O zaman içine birazcık sarı şeker de atalım.
Ay. Mavi sarı şeker. Tamam attım ben. Ay.
<laughs> Aa. Tamam, doldu bence. Şimdi içine birazcık şeker atın.
Pardon. Birazcık sarı şekerlerimizden atalım. Arkadaşlar çok güzel olacak. Ay birazcık turuncular ekliyorum ben.
Olsun, renkli renkli olsun. Çok güzel olacak. Hadi kapatalım artık bence onu.
Tamam mavi koy, tamam tamam. Ben çok koymayalım, şurada dondurmalarımız var.
Hadi kapatalım onu.
Açıyoruz.
Çok güzel oldu. Vallahi ben de yemek için sabırsızlanıyorum. Bana da benimle de paylaşırsınız inşallah.
Tabii ki anneciğim.
Paylaşacak mısınız? Evet. Şimdi de hangisine geçiyoruz?
Keşke bu, bunu. Ben ama sıra bende ben. Bence çikolatalısına geçelim.
Evet. Bence de. Benim de aklımdan çikolatalısı geçti. Bir tane de çikolatalı yapalım, değil mi?
Artık. Ee, bir tane de kaplumbağa alalım.
Evet.
Şimdi geçelim.
Hadi bakalım içine dökelim.
Oo,
Hmm, çok güzel olacak çikolatalı. Hadi doldur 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 Umay.
Doldu, doldu, doldu.
Doldur doldur. Mavi bonibon atma işini sevdi.
Evet,
Oo, bir sürü attı.
ben tamam tamam bence yeter.
Tamam, yeter bence. Mavi bir avuç dolusu bonibon attı içine.
Tamam.
Hadi bakalım kapattık. Şimdi en sonuncusuna geçelim. Bence bunda meyve suyu kullanalım çocuklar.
Ay, bu, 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 bu. Evet.
Biraz meyveli olsun. Olmaz mı? Şeftali var, vişne var, kayısı var.
O, o, o. Arkadaşlar şey,
Umay vişneyi çok sevdiği için eline vişneyi aldı.
çalkala çalkala.
<laughs> Buz gibi olunca çıkaracağız dolaptan, değil mi? Hadi bakalım içine dökelim.
Evet, işine geçeyim.
Önceden meybuzlar vardı. Biz çok severdik Umay.
Evet. Bitti.
Kalanlarını da afiyetle yiyeceğiz. Meyve sularımız kaldı, sütlerimiz de yarım kaldı. Biz onları yerken arkadaşlar size bay bay yapalım o zaman. Görüşürüz. Bay bay yap arkadaşlarım abi.
Görüşürüz. Bye bye bye.
Bak arkadaşlar sana bakıyor. Bay bay.